Törenimizin açılış konuşmasını yapmak üzere Sevda-Cenap And Müzik Vakfı Başkanı Sayın Ali Başman'ı huzurlarınıza davet ediyorum.
Sayın 10. Cumhurbaşkanımız, çok sevgili müziksever ve vakıf dostlarımız. Vakıf kurucularımızın ve ailemizin gerek özel gerekse Ankara'nın müzikal yaşamlarıyla dolu Mimar Emin Onat imzalı Tarihi Ant Evi'nde siz sanat ve müzikseverlerle beraber olmanın gururunu, mutluluğunu yaşıyoruz. Bu yıl bildiğiniz gibi Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun ve Ankara'nın başkent oluşunun 100. yılında aynı zamanda vakfımızın 50. kuruluş yılının dönümünü de kutlamaktayız. Bu özel yılda 37. Vakıf Onur Ödülü Altın Madalyası da sahibini bulacak. Bildiğiniz gibi vakıf kurucularından Halam Cevza Ant anısına ihdas edilen ve her yıl aramızda ayrıldığı 6 Aralık tarihinde tevdi edilen Vakıf Onur Ödülü Altın Madalyası her yıl Türk müzik yaşamında olağanüstü katkılarda bulunmuş bir besteci, yorumcu, eğitmen, müzik bilimci, sanat destekçisine veya bir kuruma sanatseverlerin şükranları ve vakfımızın da takdirleriyle sunulmaktadır. Bu yıl kurullarımızın oy birliğiyle eğitimci, piyanist ve müzikolog Sayın Filiz Ali, yazar, müzik eleştirmeni ve sanat yöneticiliği kimliklerinin yanı sıra kuruluşuna ve yaşatılmasına öncülük ettiği Uluslararası Müzik Akademisi ve Müzik Festivali ile genç yeteneklerin gelişmelerine, ülkemizin tanınırlığına ve Türkiye'de klasik Batı müziğinin yaygınlaşmasına ve katkılarından ötürü 2023 yılı Vakıf Onur Ödülü Altın Madalyası layık görülmüştür.
Kendilerini içten kutluyoruz, sağlıklar diliyoruz, müziğe yaptığı hizmetlerin devamını bekliyoruz. Kendisinin vakfımız Altın Madalya serisinde Ferhunde Erkin için 2000 yılında yazdığı Ferhunde Erkin Tuşlar Arasında kitabı gibi bir armağan kitabımız da 37. madalya sahibi Filiz Ali için hazırlanacak ve tarihe miras niteliğindeki vakfımızın altın madalya serisindeki yerini alacaktır. 2022 yılı Vakıf Onur Ödülü Altın Madalyası sahibi orkestra şefi Sayın Rengim Gökmen'in tören konuşmasında belirttiği dileği ile adına oluşturulan ve bu sene içerisinde iki öğrencisinin yurt dışı eğitimlerine katkı sağlayan bursun gelenekselleştirilmesi ile Filiz Ali adına da bir burs verilecektir. Bu vesileyle vakfımızın kurulduğu tarihi evde vakıf kurucularımız Cenap Bey'i, Sevda Hanım'ı, Cevza Hanım'ı, Mehmet Bey'i ve Sevgi Hanım'ı saygıyla anıyoruz. Bu yıl kaybettiğimiz madalya sahibi Suna Kan ve Ersin Onay ve yönetim kurulu üyemiz Olcay Poyraz'ı da anıyoruz. Bu organizasyonun gerçekleşmesinde görev alan tüm personele, töreni gündemde tutan basın mensuplarına teşekkürlerimizi bilhassa vurgularız. Törene katılarak vakfı onurlandıran, yüreklendiren tüm sanatseverlerimize sonsuz teşekkürlerimizi yönetim kurulu ve şahsım adına sunarım.
Önce sanatçımızın başarılarla dolu yaşam öyküsünü sizlere aktarmak istiyoruz. 1937 yılında İstanbul'da doğdu. Babası Türk Edebiyatı'nın ünlü yazarlarından Sabahattin Ali, annesi Aliye Hanım'dır. Ankara Devlet Konservatuvarı Yüksek Piyano Bölümünde Ferhunde Erkin'in sınıfından 1958 yılında mezun oldu. Müzik eğitimine devam etmek için Fulbright bursu ile Amerika'ya gitti. Boston New England Konservatuvarı'nda David Bernett ile New York'taki Mannes College of Music'te Frank Sheridan'la çalıştı. Türkiye'ye döndükten sonra 62-65 yılları arasında Ankara Devlet Konservatuvarı'nda piyano ve eşlik öğretmeni olarak görev yaptı. 1965'te İstanbul'a yerleşti. 72'ye kadar İstanbul Şehir Operası ve İstanbul Devlet Operası'nda korepetitörlük, 72 ile 85 seneleri arasında ise Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nda piyano ve eşlik öğretmenliği yaptı. Yüksek lisansını Chevening bursu ile gittiği İngiltere'de Londra Üniversitesi'nin bünyesindeki King's College'ın müzikoloji bölümünde 85-86 yıllarında tamamladı. 87'de Mimar Sinan Üniversitesi'nin müzikoloji bölümüne geçti.
90-2005 yılları arasında müzikoloji bölüm başkanlığını yürüten Filiz Ali, 62-95 yılları arasında TRT Ankara ve İstanbul radyolarında, 85-86 yılları arasında Londra'daki BBC Türkçe Yayınlar bölümünde müzik programcılığı yaptı. Filiz Ali, 1989-92 yılları arasında Cemal Reşit Rey Konser Salonu'nun genel sanat yönetmeni olarak çalıştı. 95-2007 yılları arasında Uluslararası Eskişehir Festivali'nin müzik danışmanlığını da sürdürdü. Türkiye ve yurt dışından konservatuar düzeyindeki öğrencilere yönelik müzik ustalık sınıfları düzenlemek amacıyla 98 yılında kurulan Ayvalık Uluslararası Müzik Akademisi'ni AYMA, Destekleme ve Geliştirme Derneği ile Ayvalık Kültür Sanat Vakfı'nın kurucusu ve yöneticisidir. Balkan Müzik Forumu'nun da kurucularından olan Filiz Ali, Uruguay'ın başkenti Montevideo'da toplanan UNESCO Uluslararası Müzik Konseyi'ne Türkiye temsilcisi olarak katıldı. Avrupa Müzik Konseyi'nin de Türkiye temsilciliğini yaptı. Cumhuriyet, Hürriyet, Yeni Yüzyıl, Radikal, Milliyet gazetelerinde ve Esquire, Marie Claire, Vizyon, Kitaplık, Müzikoloji Dergisi gibi dergilerde müzik eleştirmenliği yaptı. 2002-2004 yılları arasında Açık Radyo'da Katalog adlı müzik programını hazırlayıp sundu. 2020 yılına kadar da Sabancı Üniversitesi'nde müzik tarihi dersleri verdi. Çalışmaları 1995 yılında Fransa Kültür Bakanlığı tarafından Sanat ve Edebiyat Şövalyesi unvanı ve madalyası ile ödüllendirildi. 2011 yılında Ayvalık Uluslararası Müzik Akademisi'ni AYMA ile birlikte kültür alanında Vehbi Koç Ödülü'ne layık görüldü. 2015 yılında ise çok sesli Batı müziğinin yaygınlaşmasına yönelik çalışmaları dolayısıyla İKSV'nin düzenlediği 43. İstanbul Müzik Festivali'nin onur ödülüne değer görüldü. Filiz Ali'nin kitapları Sabahattin Ali Anılar, İncelemeler, Eleştiriler, Müzik ve Müziğin Sorunları, Filiz Hiç Üzülmesin, Cemal Reşit Rey'e Armağan, Ferhunde Erkin Tuşlar Arasında, Elektronik Müziğin Öncüsü Bülent Arel, Müzikli Geziler, Müzisyen Portreleri ve Yok Bir Şey Acımadı Ki. Filiz Ali'yi 2023 yılı Vakıf Onur Ödülü Altın Madalyası'nı almak üzere huzurlarınıza takdim ediyorum.
Başarılarınızın devamını bekliyoruz. Çalışmanız devam.
Madalyamı da göstereyim. Çok çok saygıdeğer misafirler, müzisyenler, müzikseverler. Olağanüstü duygulandığım herhalde farkındasınız ne kadar duygulandığımın her bakımdan. Çok çok eskilere gittim. 1950'lere. Ankara Devlet Konservatuvarı'nda öğrenciyken yüksek bölüme geçmiş öğrenciler okulumuzun idarecileri tarafından bu güzel müzik yuvasına ve bu güzel müzik yuvasındaki konserlere bizim de katılmamızı sağlamışlardı. Hafta sonları Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın verdiği konserlerdeki yabancı solistler daha sonra ertesi günü herhalde ya pazar günü olsa gerek. Evet. Pazar günleri burada birer resital verirlerdi. Bu resitalleri verenlerin arasında Andre Navara'yı da hatırlıyorum. Henning Sering'i de hatırlıyorum. Pek çok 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 önemli müzisyen hatırlıyorum. Onlara piyanoda eşlik eden de genellikle çok sevgili hocamız Mithat Fenmen'di. Ben de hem bu konserlere gelmek, hem bu evi ziyaret etmek, hem de bu büyük müzisyenlerin yakından dinleyebilmek için Mithat Fenmen'e rica ederdim. Sayfanızı ben çevirebilir miyim diye. Onun sayfa çeviricisi olmuştum. Ve şu merdivenlere oturup sayfa çevirmediğim zamanlar şu merdivenlere oturup dinlediğimiz müzisyenlerin sayısını bile unuttum. Aradan belki bir yıl falan geçti. Cenap Bey'le ve Sevda Hanım'la çok yakından tanışmış olduk bu konserler dolayısıyla. Benim mezuniyet yılımdı. Mezuniyet yılımda Sevda Hanım benim iyi bir piyanoda çalışıp iyi bir sınav vermemi istediğini söyledi. Ve sabahları gelip Zannediyorum Bechstein'da çalışıyordum. Bu piyanoda çalışırdım. Ara verdiğim zaman da böyle çok nazik bir beyefendi portakal suyuyla kek getirirdi bana. Genç bir müzisyenin insan yerine konması, genç bir müzisyenin ne el verilmesi kadar olağanüstü bir şey düşünemiyorum. Gerçekten ben bu evde çok şey öğrendim. Ve daha sonraki yıllarda da hem Sayın rahmetli Mehmet Başman, Cevza Hanım'ı ne yazık ki hiç tanıyamadım. Ama Sevgi Başman'ı çok yakından tanıdım ve çok onların ne kadar nazik ve ne kadar değerli işler yaptıklarını, ne kadar nazik insanlar olduklarını ve ne kadar değerli işler yaptıklarına şahit oldum. Onun için her bakımdan bu ödül beni çok çok mütehassıs etti ve ne kadar teşekkür etsem azdır. Sizleri de daha fazla yormak <laughs> istemiyorum ayakta. Müzik her şeyin üzerinde ve hep müzikle beraber olalım.